Biyoloji dersi on ikinci sınıf deney yediyi yapıyoruz. Deneyimizin adı boza yapımı. Deneyimizin amacı fermantasyon ile boza üretmek. Deneyimizde kullanacağımız araç gereçlerimiz ocağımız, iki adet tenceremiz, altı çay bardağı kadar bulgurumuz, bir çay kaşığı kadar kuru mayamız, iki yemek kaşığı kadar şekerimiz, boş kasemiz, kaşıklarımız, tel süzgecimiz ve üç litre kadar suyumuz. Su ilave ettiğimiz bulgurumuzu ocağımıza koyarak bulamaç haline gelinceye kadar kaynatıyoruz. Bulamaç haline gelinceye kadar kaynattığımız bulgurumuzu tel süzgeçten süzerek harcımızı hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı kadar şekerimizi, bir çay kaşığı mayamızı yaklaşık yüz mililitre kadar suyla, ılık suyla karıştırıyoruz. Karıştırdığımız mayamızın içerisine süzülmüş boza harcımızdan katıp posamıza ekliyoruz. Hazırladığımız maya karışımını kattığımız posamızın kapağını kapatarak ılık bir ortamda on sekiz saat kadar bekletiyoruz. Ilık ortamda on sekiz saat kadar beklettiğimiz posamızı açarak kontrol ediyoruz. Görüldüğü gibi posamız mayalanmış, boza kıvamını almış durumda. Deneyimizi sorularla sonlandıralım. Mayaya şeker yerine ne eklenebilir? Bulgurdan başka hangi besinler kullanılarak boza üretilebilir?